Ben. Ah, silahlarım tam. Ama burada ne oluyor? Ne? Zombi mi burada? Bir dakika. Ciğmen mi? Buraya nasıl gelmeyi başardı? Bunu sorgulamamız gerekiyor. Hayır Ciğmen, hiç kaçmaya çalışma. Yoksa kullanmak zorunda kalacağım. Çabuk söyle. Half-Life dünyasına sen mi getirdin beni? Hayır, ben getirmedim. Çünkü ben getirsem çoktan burada olmazdım. Ben neredeyim? Çabuk söyle bana Ciğmen. Sen şu anda asla olmaman gereken bir sonsuzluk dünyasındasın. Ah, yeter artık. Artık bu kafanı patlatmadan önce beni buradan çıkar çabuk. Yoksa senin, senin için hiç çok kötü olacak. Nereden biliyorsun? Senin özel güçlerin mi var da? Evet var. Neymiş bakalım? O zaman al bunu. Seni buradan kaçamazsın. Ha, nasıl nasıl orada kalmayı becerdin ha? Ah, çıkmıyorsun. O zaman seni bununla sorgulayalım. Çık oradan çabuk, yoksa öldür ölürsün. Hayır, öl öldüremezsin ki. Eğer beni öldürürsen buradan asla çıkamazsın. Zaten çıkmama izin vermiyorsun ki. Pek sanmıyorum, arkana bak. Aa! Al bunu. Al bunu. Al. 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 Hayır. Al. Al. Al bunu. Şimdi Ciğmen bana söyle. Hep bütün askerlerini öldürdüm. Çabuk söyle. Benim buradan çıkar çabuk. Çıkarmıyorum. Ah, yeter artık, burada kaldım.
O ne? O da neydi? Onlar şu anda seni klonluyorlar ve senin yaratıkları oraya koyuyorlar. Sana buna asla izin vermeyeceğim. Hyper dünyasından geldim ben. Bu Half-Life'ı da bilirim. Hyper dünyası sadece ezikler içindir. Hayır, Hyper dünyası Sigmalar içindir. Çabuk söyle. Sen kimin için çalışıyorsun? Sen bana vuramazsın ki. Vururum işte. Al, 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 al. Oldu mu? Al, kafana da vuruyorum. Al, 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 al. Niye ölmüyorsun sen? Çünkü ben bunanı, buranın yapımcısıyım ve eğer sen bana vurduğun zaman oradaki garip yaratık, oradaki garip şeyler seni daha çok klonlayıp ve daha çok zombi yapıyor. Aa, olamaz, ben burada kaldım. Ama aslında oradan bir tane merdiven yaparak çıkabilirim. Abraka, e, Braitos, Sikatos, Çikatos, Abraka, Tabros. Ah! Hayır, yanlışlıkla yanlış büyü yaptım ve eşyalarım gitti. Hayır, Ciğmen neredesin? Hayır, Ciğmen eşyalarımı götürdü. Ama ben pes etmeyeceğim. Krotos, Çikatos, Broitos. Ah! Eşyalarım geldi ama ben bu sefer neredeyim? Bir Burger King, bir sinemacıda mıyım? Bu da ne böyle? Bir dakika, ben iki bin on ikide miyim? Yıllardır uyuyor muyum ben? Ah, neler oluyor? Ciğmen beni Hyper dünyasından kaçırdı. Çok geçmişlerdir o zaman. Kendimi korumalıyım. Ah, uçabiliyorum. Ah, o kadar basit. Artık benim de özel güçlerim var Ciğmen.
Ha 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 ha. Beni klonlayabileceğini mi sandın? Çok yanılıyorsun be Ciğmen. Çok yanılıyorsun. Hu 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 ha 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 ha. Fener aldım. Hemen fener almalıyım. Hayır. Fenerler çalışmıyor mu? Bakalım burada kim var? Peki ya burada? Hah. Bu sefer yanlış büyü yapmadan Ciğmen'i bulmalıyım. Hemen kasiyer gibi davranmalıyım. Kasiyer dönüşümü. Ya, kasiyer oldum. Şimdi Ciğmen'in gelmesini beklemeliyim. Merhabalar, ben bir tane burger alabilir miyim? Elinizdeki ne? Hiçbir şey, hiçbir şey görmemeli. Hiçbir şey. Biz e, burgerlerimizi bundan istiyoruz. Peki hangi burgerden istiyorsunuz? Extra X large burger. Yanında patlamış mısır istiyor musunuz? Çünkü sinema alanınız var da. Ha, sinema mı? Sinemalardan iki bin on iki olana gireceğim. Bir dakika. Biz e, size soru, eğer bu soruyu cevap verirseniz e, siz bedavaya sinemaya gideceksiniz. Neymiş? Biz kaç yılındayız? Biz iki bin ondayız. Ama oradan nasıl iki bin on iki yazdı? Ya ama beyefendi, buradaki filmler öyle. Ha ha ha. Ha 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 ha. Seni yine kandırdım. Kimi kandırıyorsunuz ya? Senin olduğunu biliyorum Çağlar. Hyper dünyasından geldiğini de biliyorum. Hayır. Peki ya nasıl anladın? Tabii ki. Kostümünü giymeyi unuttun. Evet. Evet doğru, kostümümü giymeyi unuttum. Bu balonlar Pennywise'ı hatırlattı. Hayır, Pennywise'dan Pennywise geliyor. Hayır, Pennywise.
Aa, bunlar patlamıyor. Aa, aa, aa. Kurtulmalıyım onlardan. Hayır. Al sana. Al. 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 Buradan da kaçmalıyım. Kaçamazsın. İlla ki önüne çıkacağım. Bari tuvalette rahat bırak beni. Oh, kurtuldum. Bir dakika. Ses geliyor. Hemen silahımı alıp onu, onu gizlice bulmalıyım. Ha, Ciğmen mi? Hayır. Ol, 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 ol. Ay, kaçmalıyım. Bu sefer uçarak kaçacağım. Burada beni göremez. Aa, aa, ne oluyor? Hayır. Görev. Eğer bu, bu toplardan kaç. Hemen kaçacağım. G-Man'i ve öldüreceğim. Kaçtım. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Kaçmayı başardınız. Tebrikler. Sıradaki level. Hayır, burada ne? Hepsini sadece sadece bu silahla öldüreceksin. Ah. Bu silaha çok güveniyorum. Al bunu, al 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 al. Bu kadar yeter mi? Yetmez. Sen kimsin konuşan? Ben Ciğmen. Hayır Ciğmen, senden kurtulamıyorum. Hemen onları öldürmelisin. Öldürüyorum işte.
Öldürdüm. Günlük görevim bu kadardı. Ciğmen neredesin? Seni öldüreceğim. Dın. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Devamını görmek istiyorsanız e, yani Ciğmen ve e, Ciğmen versus ben videosunu görmek istiyorsanız, yani video, yani bu serimizin adı Ciğmen versus ben. Bu birinci bölümüydü. İkinci bölümünde Ciğmen Ciğmen'le savaşacağız. Yani devamı gelecek. Bugünlük videom bu kadardı. Görüşürüz. Bye bye. Ama like atın.